Bugün marka hikayelerimizin 3. bölümünü çekiyoruz. Çok değerli markamız Arışım yanımızda. Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk hakikaten.
Çünkü abi diyorum kendisine, 4 yıldan beri beraberiz.
Ortak frekansla beraber büyüdük diyebiliriz. Yani o da bizle beraber, biz de onunla beraber 4 yıldır üretimiz.
Güzel büyüdük değil mi?
Beraber büyüdük.
Nasıl başladık? Aslında biz burada kendi ihtiyaçlarımızı belirledik. Nelerimiz eksik, nelerimiz var. Benim ilk hatırladığım şeydi. Yani bizim kurumsal kimlik tarafında bir problemimiz var. Etiketlerimizi yaparak başladık değil mi abi?
Evet.
Böyle baktık. Sonra ardından web sitemizi tamamladık. Sonra sosyal medya derken ama hep şunu amaçladık. Dedik ki biz insanlara kendi sektörümüze hep doğru bilgileri verelim.
Evet.
Yani hangi ballar nerede nasıl üretilir, doğru bal nedir, gerçek bal, Google aramalarında işte sahte bal yanar yanmaz, işte Allah yazar vesaire gibi şeyler var, detaylar vardı.
Neyse.
Onlardan bahsettik. Şunu demek lazım, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Yani takipçilerimize Arışım kimdir, Ali Uyar kimdir, bu serüven nasıl başlamıştır ve nasıl sürmektedir? Bununla alakalı bilgilendirme yapabilirsen ben çok mutlu olurum.
Öncelikle sektörümüz yani biraz amatör, hani markalaşmanın çok az olduğu, hatta hiç olmadığı diyebiliriz. Çünkü koskoca 80 milyon Türkiye'de bir tane iki tane marka var ve sektörümüz maalesef tağşişe, sahtekarlığa, dolandırıcılığa çok açık bir sektör. Önceliğimiz her zaman için insandı. İnsanı kazanmaktı. Hani ürün satalım, para kazanalım. Ya bunlar ikinci ve üçüncü sıradaydı bizim için. Önceliğimiz insan kazanmaktı. Kendimizi göstermek, üretimi göstermek, arıları anlatmak, arıyı insanlara sevdirmek. İşte Türkiye'de insanların arılara karşı bir fobisi de var ama misyon olarak arıların insanlığa sadece arı ürünleri anlamında değil de yaşantılarına nasıl işte ışık tuttuğu, yediğimiz içtiğimiz sebze meyvelere nasıl etkileri olduğu, işte polinasyon dediğimiz doğayı nasıl ayakta tuttuğunu insanlara anlatalım, gösterelim. Üretici olduğumuzu bilsinler. Zaten ürün almak işte bunun zaten olan bir sonucu. Biz her zaman sonuç odaklı değil de daha çok insan odaklı gittik.
Evet.
İşte bu markalaşmada ne yapmamız gerekiyor kısmında işte ortak frekanstan yani sizden destek aldık. İşte markamızı web sitesiyle ortaya çıkardık. Etiketlerimizi, güzel ambalajlarımızı ortaya çıkarmaya çalıştık. Yani bu yolda bu şekilde devam ediyoruz.
Yani evet, gıda sektörü gerçekten çok zor bir sektör ama bal, arı ürünleri daha da zor.
Çok.
Çünkü mesela herkes bir reçel alabiliyor.
Evet.
Problem yok, evde de yapabiliyorlar, kaynatıyorlar tencerede.
Aynen öyle.
Ama gerçek balı bulmada zorlanıyoruz.
Ya insanlarda şöyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Bir bal kültür değil. Yani sen işte Karadenizlisin, sen balla büyümüşsün.
Evet.
Ben de mesela babam tarafından sürekli bal alınırdı biliyorum. Ama insanlar da şimdi bu kötü algıyı veya işte artık tağşiş mi diyeyim, sahtekarlık mı diyeyim, insanlar biraz itmiş bu konuya. Yani biraz işte balı reçelden ayırmama, işte balın değerini bilmemeden kaynaklı ya işte pahalı gelmesi işte veya işte ne bileyim insanlara dediğim gibi o damak tadına sahip olmamaktan kaynaklı. Yani biraz da üretici bu konuda tağşiş yapmaya, bu balı işte içerisine bir şeyler katmayı itmiş diyebiliriz yani. Ama işte biz de o kültürü de biraz canlandırmaya, çocuklara özellikle balı yedirin, arı sütünü yedirin, poleni yedirin, gelişimlerine, bağışıklık sistemlerine iyi gelsin gibi konularla insanları hem markamızla beraber hem ürünlerimizle beraber işte geliştirmeye çalışıyoruz.
Bu iki konu hakkında ben de çok merak ediyordum abi. Mesela bal. Bizim ülkemiz bitki çeşitliliği bakımından gerçekten çok zengin.
Dünyada ikinci.
Tabii çok.
Dünyada ikinci, evet.
Birinci neresi?
Birinci Yeni Zelanda işte diyorlar, işte orası diyorlar ama bence Hani endemik bitki florası açısından bakir topraklar aynen.
Yeni Zelanda, evet. Ya orası biraz da bakir topraklar. Sonradan keşfedilmiş yerler.
Bence Türkiye birincidir yani.
Türkiye birinci. Mesela Erzurum'a bakıyoruz, yaylalar, yayla balları var.
Aynen.
İşte Tekirdağ'a gidiyoruz.
Karadeniz öyle.
Ne var bu tarafta?
Aynen. İşte ayçiçek var.
Çiçek, ayçiçeği balı var.
İşte oralarda da mera alanları da var. Orada da diken fazla çok, karaçalı çok. İşte İç Anadolu'ya gidiyoruz aynı şekilde. Mesela Doğu Anadolu'dan ziyade işte Güneydoğu Anadolu bölgesinde kekik türleri çok var.
Evet.
İnanılmaz derecede değişik, lezzetli, aromatik ballar. İç Anadolu keza öyle. Bunları işte markalaşmak önemli. İşte bal da işte bir Manuka dünyanın öbür ucundan Avrupa'da, Amerika'da satılıyor, çok pahalı.
Evet. Ve de çok pahalı. Çok pahalı bir bal.
Bize Anzer balı var ama kendi içimizde değerli ve ünlü. Hani bir Avrupa'da ne kadar satılıyor soru işareti. Mesela Yemen'in bir balı var. Dersin ki Yemen çöl toprakları. Orada çölde bir diken türünden üretilen bir bal var. Dünyanın en iyi ballarından bir tanesi Manuka ile beraber.
Adı ne o balın, hatırlıyor musun abi?
Manuka çöl balı.
Çöl balı.
Çöl balı diye satılıyor. Mesela Kırgızlardan beyaz bal var. Şimdi Türkiye'de beyaz bal diye satılıyor.
Abi bir furya çıktı mesela, ben görüyorum.
Hatta furya çıktı. O mesela krem bal.
Balın şeyi de var. Mesela bal tarafında bir problem vardı abi sen tanıştığımızda. Bu temel gıda olarak geçmiyordu.
Evet.
Bu serüvende biraz bahseder misin? Yani temel gıda mıdır bal? Tüketim malı mıdır?
İşte aslında doğanın yegane ürünlerinden bir tanesi.
KDV'si nasıldır?
Temel gıdanın ta kendisi. Yani baktığında yani bal olarak düşününce işlenmiyor. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi yok, kimyasal yok. Doğanın direkt yani çıplak bir ürünü ama işte insanlar bunu bozduğu için bu süreçte artık 20-30 yıldır bu tağşişe uğruyor bal Türkiye'de. Onun öncesinde böyle bir şey yok. Endüstriyelleşme arttıkça işte ürün de bozuluyor. Temel gıda. Ama işte insanların kültürüne bunu nasıl sokabilir artık devlet eliyle mi eğitimle mi bilmiyorum ama işte bal insanların temel gıda sıralamasında en sonuncu sırada diyebiliriz. Buraya ekonomik nedenler de giriyor. İşte senin az önce dediğin gibi bir müşteriyle denk geliyoruz, konuşuyoruz. Yani benim için bal diyor işte reçelden farksız, ben çocuk için alıyorum diyor.
Evet.
Halbuki balın böyle bir içeriği yok yani. Bal içerik olarak şifa kaynağı enzimleriyle, amino asitleriyle, içerdiği antioksidanlarla, yani yediğimizde gerçekten onun kıymetini bilerek yesek yediğimizde belki bir ilaç içiyoruz yani.
Evet.
Bilmeden.
Şimdi şeyi de sormak istiyorum. Bal ve arı sütü demiştik. Arı sütü tarafında mesela çok ithal, Çin'den gelen ithal arı sütleri var. Türk arı sütü bir katma değerli bir ürün. Mesela ben de sonradan tanıştım onunla.
Çok, çok.
Arı sütü konusunda üretimi teşvik etmek için yeterli mi değil mi? Yurt dışına ithal gelenlerle yerli, milli nasıl ayrıştırılır, karıştırılır? Bunlar hakkında ne diyebiliriz?
Yani şimdi şöyle İtalya'nın, yani Çin endüstri anlamında arıcılıkta dünyanın devi yani. Çünkü düşünsene Çin'de 4000 ton arı sütü üretiliyor.
4000 ton.
4000 ton.
Arı sütü sadece, bal değil.
Evet. Bağlı değil. Sadece 4000 ton arı sütü üretiliyor. Türkiye'de bu rakam resmi kayıt yok. Resmi bir yönetmeliğimiz de yok. Yani arı sütü üretimiyle alakalı herhangi bir bakanlıkta, Tarım Bakanlığı'nda bir yönetmelik yok. İşin trajik kısmı da işte burada. Arı sütünün ne kadar ürettiğiyle alakalı bir resmi belge yok. Yani arı sütü Türkiye'de 2 ton üretiliyor, 3 ton üretiliyor diyemez ama ben resmi olarak üreticileri tanıdığım için Türkiye'de arı sütü 2 ton üretilmiyordur.
Evet.
4000 tona baktığında Türkiye'nin %99,9'u belki ithal geliyor.
Evet.
İşte yani aktarlarda vesaire birçok yerde satılıyor.
Ama hep yerli diye satılıyor.
Yani yerli diye satılıyor.
Milli diye satılıyor.
Tabii maalesef öyle bir durum var ama bununla alakalı işte ne kadar dediğim gibi raf ömrüyle alakalı olarak yani soğuk havaya vesaire dikkat ediliyor. Tartışmalı. Hani bilmiyoruz da tahşiş nasıl yapılıyor. İçerisine diyorlar ki nişasta katıyorlar. İçerisine diyorlar ki işte ne bileyim erkek arı larvalarının tozlarını katıyorlar. Hepsi soru işareti ama adamlar senin yani sektöründen bakacak olursak dünya devi markalar yapıyorlar.
Evet. Ha, tabii.
O yüzden şimdi bir şey diyemiyoruz.
Büyük marka.
Yerli üretim en büyük aslında şu, yani bu konuyu gerçekten söylemek istiyorum. Yerli üretim yapmak mesele değil. Mesele ithal ürünle rekabet edebilmek.
Rekabet edebilmek.
Şimdi Çin'den arı sütü 100 dolara geliyor kilosu. Bunu da söyleyeyim, gerçekten burayı paylaşın.
100 dolar.
100 dolara arı sütü geliyor. Türkiye'de şu an fiyatı toptan 16 bin liraya satılıyor. Yani 100 dolara gelen bir 3 bin lira, piyasaya girişi 6-7 bin liradır. 16 bin liraya toptan arıcı satıyor. Markalar bunu 30 bin liralara satıyor kilosunu.
Evet.
Yani sen şimdi bu kadar makasın açık olduğu bir yerde yerli üretim yapamazsın. Herkes ithale dönüyor.
Evet.
Yerli diye satıyorlar ama ithal alıyorlar. Şimdi bunun önüne geçemiyorsun. Bu sefer üretici de yani para etmiyor ya da satamıyor ürünü. Diyor ki yani çok pahalı geliyor, adam almıyor. Bu sefer yerli üretim bitiyor. Yani işte biz bakanlık eliyle işte artık bizi birliklerle işte bu olayların artık nasıl diyeyim işte kafa kafaya verip tartışılıp bir düzenlemeye sokulması lazım. Yerli üretimi ayakta tutmak istiyorsak ithalle rekabet etmek zorundayız.
Rekabeti arttırmak.
Rekabet etemediğin zaman yerli üretim biter.
Kesinlikle. Daha yeni ne bulduk? Zümrüt balı.
Evet.
Onun hikayesi nedir abi?
Abi şöyle yaklaşık 3-4 ay önce arılarda bakım yaparken yaklaşık 200 kovan arımız var. Bir arıyı açtığımda bir baktım yemyeşil bir gıda var. İşte sadece çektim o çerçevede sandım. Ondan sonra diğer peteklere baktım derken bu kovanın içerisinde yaklaşık 17-18 tane petek var. Hepsinde yeşil var.
Yeşil.
Yeşil bir gıda var. Ondan sonra şimdi diğer arıları da kontrol ettim çevresindeki. Hiçbir arıda böyle bir emare yok.
Sadece bir kovanda mı var abi?
Sadece bir kovanda var. Yani şimdi dışarıda bir katkı maddesi olduğu falan haberlere de çıktı tabii bu. Herkes işte yok yeşil bir gıda verdiler, işte gıda boyalı bir şey verdiniz, yok glikoz şöyle böyle. Ya ben 18 yıllık arıcıyım, böyle bir durum olsa ben bunu zaten haber niteliğinde bir şey yapmazdım. İşte bunu üniversitede analizlere göndermezdim. Şimdi işte mikrobiyolog uzmanlara bakıyor. Balın içeriğinde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi sadece yeşil kaynağın ne olduğuyla alakalı. Şimdi bilimsel olarak da ellerinde bir veri olmadığı için diğer mesela bal, evet yani ilk Artvin'de falan örnekleri var da işte yeşilin kaynağıyla alakalı orada da bir bilgi yok.
Ama ilk değil mi aslında bizimkisi?
Mesela şu bitkiden geliyor diyemiyorlar. Ama işte bir mikrobiyolog hoca var sağ olsun, çok ilgileniyor. İşte TÜBİTAK'la ilgili işte bir proje yapacak bu ürünü. İşte sadece işte balın işte içerisindeki ağır metal var mı, işte kimyasallar var mı, bunlara bakıyor. Bu incelemeler bittikten sonra inşallah bu TÜBİTAK'la proje yapıp işte daha da ileri seviyelere getireceğiz. Mesele bu yıl üretmek değil aslında.
Evet.
Yani o arının işte genetiği mi bozuk? Genetiği bozuksa yani genetiği bozuk demeyelim, mutasyona uğramış. Çünkü o bölgede biz ıhlamur üretiyoruz, akasya üretiyoruz.
Evet.
Bu arı hiç ıhlamur ve akasya getirmiyor. Sadece bu yeşil şeyi getiriyor.
Yeşil balı getiriyor.
Diğer kovanlardan biz 8-10 kilo bal aldık kovan başı. Ihlamurda 10 kilo bal aldık kovan başı.
Ama hiç o arı yeşilden başka bir şey getirmiyor. İşte arıda bir mutasyon varsa arı incelenip o arının çoğaltılıp işte yani bu ekonomiye katkı. İşte düşünsene dünyada sadece yeşil bal üretiliyor, Türkiye'de.
Katma değerli işte olay işte bu.
Bu aslında çok mükemmel bir şey işte.
Mükemmel.
Amacımız bunun için uğraşmak. Yani benim amacım tamam işte ekonomik değeri yüksekmiş vesaire, herkes bir şeyler anlatıyor ama satmaktan ziyade bu ürünün değerini korumak yani. İşte bu ürünü daha daha nasıl çoğaltabiliriz derdimiz bu.
Evet. Evet, güzel. Tamam, verdiğin güzel bilgi için çok teşekkür ederim abi. Yani bu arıcılık tarafındaki problemler konuş konuş da bitmez.
Bitmez.
Mesele üretmek ve katma değerli ürün yaratmak.
Aynen öyle. Ya şimdi az önce bir şey sordun ya, destek vesaire.
Çünkü olay budur.
Ya insanlar destek istiyorlar. Devlet makine, ekipman, kovan o bu destek vermesi meselesi değil ki. İşte mesele burada.
Evet.
Mesele işte böyle ajanslarla işte pazarlama, marka, etiket, işte sosyal medya reklamları ne yapabiliriz kısmında işte devletin sizlerle işte üreticiye destek olması.
Evet, evet.
Yani marka sen bana makine ver ben balı üreteyim ama balı satamıyoruz. İnsanlar artık yani milenyumdayız. Kendileri bir şeyleri pazarlayabilmesi lazım. Yani butik işletme ol, küçük bir marka ol, senin işte bir işletmenin bir web siten olsun, kendi ürünü kendin sat. Bugün işte hala haberlerde görüyoruz, domatesler işte çöplere atılıyor, işte limonlar satılmıyor diye işte kanallara dökülüyor. İşte 2-3 tane üretici birleşin, bir marka olun.
Evet.
Siz limoncu musun? Limonata yapın, limonu kendiniz satın, yanında portakal koy sat, domatesini satamıyor musun? Salça yap, işte ne bileyim sosunu yap, domates kurusunu yap, domatesini sat. Artık kargolar var, soğuk hava şeyleri, kapları var, her şeyi satabiliriz ama üretici sadece makine ekipman anlamında destek istiyor. Sosyal medya anlamında da işte pazarlama anlamında da devletin üreticilere destek olması lazım.
En önemli şey burası zaten.
Hibe verme. En önemlisi.
Sürdürülebilirlik için satış gerekiyor.
Aynen öyle yani. İşte pazarlama gerekiyor.
Çünkü maddiyat.
Aynen öyle.
Şimdi ürettik bir ürünü. Evet güzel. Makine, ekipman, tesisatlar geldi.
Her şey var.
Yeteneğimiz, bilgimiz var. Ürettik. Diyelim ki 1000 ton.
Sonra kaldı. Oturuyoruz.
1000 ton ürettik. Farazi bir rakam. 1000 ton ürettik. Satamadık, ne oldu?
İşte hep şeye bakıyoruz. Düşünsene ya ne kadar yani vizyonluyuz düşünüyoruz. Diyoruz ki bak ben üretebiliyorum. Bu kadar tesisim var. Ama şimdi son noktaya geliyor ürün. Sen böyle sonra diyorsun ki işte tüccar almıyor. Ya abi neden ben komisyoncuya gebeyim ki? Bende milyonluk tesis var.
Ya.
Ben milyonluk tesis kuracak beceriye sahibim. Vizyona sahip. Bunu niye ben satamıyorum? Ya niye bir sosyal medyam yok? Niye bir web sitem yok? Niye atıyorum ben domates ürettiysem şehrimin 5-10 tane pazarında benim niye tezgahım yok, ben kendim satmaya çalışmıyorum?
Kesinlikle.
Ya bunlar işte insanlara öğretilmesi lazım. En büyük bence Türkiye'nin kanayan yarasıdır üreticinin refahının düşük olması. Bizim refahımız ne kadar düşükse enflasyon o kadar artacak.
Kesinlikle.
Ekonomi o kadar kötüleşecek. Yani dediğim gibi ben sizden aldığım destekten dolayı işte şimdiden burada sonsuza teşekkür edeyim.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Yani gerçekten markalaşma adına en önemli şey sizin işte web sitesi tarafından yani web tarafından sağladığınız destektir yani.
Ya bak, evet bu çok önemli. Bizim mesela yaptığımız hizmet aslında bir markanın ihtiyaç duyduğu dijital doneleri, varlıkları çıkarmak.
Evet. Aynen öyle.
Ama burada yine karşılaştığım sorunlardan bir tanesi de, ben yine teşekkür ederim. Bizim biz sonuçta bir danışmanlık yapıyoruz.
Tabii ki evet.
Yönlendirilmelerimiz çerçevesinde markaların da yatırım yapması gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Bu uzun soluklu bir süreç.
Çok.
4 sene önce abi seninle konuştuğumuzda şunu söylüyorduk.
Bak sosyal medya reklamları evet şu an için güzel ama ilerleyen seviyede bu televizyon reklamları gibi etkisini ölçülemeyeceği ve dönüşümlerini tam kesilemeyeceği bir zamana girecek. Tabii şu anki ekonomik kriz, enflasyon, alım gücünün düşmesi de buna etken ama ne oldu?
Tabii.
Söylediğimiz yere geldik mi?
Ya tabii ki. Yani biz o zamanlar düşünün dolar kuru 6 liralardaydı.
Geldik. 6-7 liradan başladık. Evet.
Şimdi 35 liralarda, 33 liralarda. Yani baktığında dolar bazlı bir reklam süreci var.
Evet.
Ya bizim de aslında bütçemize göre baktığında reklamımız düşük ama işte Meta'nın işte bizden istediği aslında veri belki bizim yaptığımızın şu an 5 katını istiyor ama işte ekonomik verilere baktığında çakışıyor.
Eridi biraz, evet.
Ama reklam olmazsa olmazı bu işin yani.
Olmaz.
Reklam olmazsa ne kadar çok reklam o kadar aslında iş demek ama insanlar bunu anlamıyor.
Ya işte ne kadar
İşte ben sadece sosyal medya açtım, web sitesi açtım, satış gelecek. Böyle bir şey yok yani.
yok olsa keşke.
Çünkü yaptığımız işin ana kaynağı aslında reklamlara dayalı. Ne kadar çok reklam yaparsak o kadar yayılacağız, o kadar çok tanınacağız. Reklamsız olmaz.
Burada reklamı da sınıflandırmamız gerekiyor. Mesela özellikle senin sektörde abi ilk tanıştığımız zaman seninle, senin de hatta bize söyledikleri tasarım yapalım, kampanya indirim yapalım, sunalım.
Evet.
Abi şunu söylüyorum ben. Bir marka zaten alım gücüm düşük ülke olarak.
Evet.
Bir marka bana kampanya yaptı. Bu kim ki ben bunun kampanyasından şey yapayım?
Aynen.
Abi gönül bağı kurmam gerekiyor. Marka bilinirliği gerekiyor benim için.
Zaten hep bizim de hedefimiz buydu işte. En başta da söylediğim gibi insanlarla sadece biz ikili ilişki kuralım.
Evet.
Bir aile olalım. İnsanlar bizi tanısın. Üretici insanların tanıması demek ürüne zaten sonsuz güven ortaya çıkartıyor. Mesela çünkü beni tanıyor. Beni tanıdığında insan diyor ki yani sen varsan sıkıntı yok diye insanlar yani sen ürettiysen veya sen aracı sıkıntı yok diye. İşte bu güven bağını kurmak bence mesele.
Çok çok önemli.
Yani paradan, üründen, her şeyden daha önemlisi bu yani.
Kritik bir sektör çünkü zor bir sektör.
Çok çok. Gıda sektörü öyle yani. Kesinlikle.
Şey de söylemek gerekiyor. Biz 4 yıl önce yine seninle konuşuyorduk abi. Yani bir müşterinin dönüşümü hemen olmaz.
Tabii ki.
Ortalama mesela artık 4 yıl oldu. Bir müşteri seni takip etmeye başladığı vakit, soru sorduğu vakit ya da ilk seni takip ediyor.
Evet.
Ne zaman sonra soru soruyor, ne zaman sonra sipariş veriyor. Böyle bir kafanda skala var mı?
Yani şimdi şöyle bir şey. Benim müşteriler, yani takipçim diye düşüneyim. Takipçilerim biraz daha hani seninle hani en başta dediğim gibi güvenle alakalı kısımda arıları paylaşıyoruz.
Evet.
Yaptığımız işi, akışı, neler yapıyoruz, bugün ne yaptık gibi. Biraz da masalvari bizim biraz içeriğimiz.
Evet. Hikaye var, marka hikayesi.
Hikayemiz, marka hikayemiz var. Daha çok işte ben bu hikaye yoluyla zaten yani arışımı hani büyütmeyi seviyorum. Tamam, hep ürün odaklı gitmek bana çok samimi gelmediği için kendi adıma başka sayfaları görünce ürün odaklı olunca insan bir soğuyor.
Zaten öyle yapmıyoruz.
Biz hep hikayemizi anlattığımız için insanların işte üçte birlik kısmı sadece hikaye kısmında. İşte bak neler yapıyorlar, arıcılık, aa ne kadar güzel. Yani böyle o kadar yüzlerce, yani izleyici çok izleyici, o kadar yüzlerce insan var ki sadece bu akışla alakalı bilgi verdiğimize hayran olan, destekleyen, dua eden.
Ama izleyicidir insanlar. İzleyici.
İşte bu da aslında bizim için bu da bir veri yani.
Evet. Bu da güzel, bu da güzel. Marka insana konuşuyor seni.
Aynen öyle.
Bak bu çok mükemmel bir şey.
Aynen beni konuşuyor. Bu çok güzel bir şey. Sadece diyor ki adam ya bugün siz ne yaptınız diye, ben tanıyorum çoğunu. İşte bir adam hiç beni 5 senedir 6 senedir takip ediyor.
<laughs>
Hiçbir şey almamış. Ama sadece biz ne paylaşıyoruz diye merak ediyor. Onun haricinde dediğin gibi o müşteri kısmında da İşte ilk önce soruyor, sorguluyor. Bu nedir, ne zaman yapılıyor, ne yapılıyor, işte içinde şöyle bir katkı var mı, böyle katkı var mı? Nasıl?
Şunu duydum, doğru mu?
Evet, aynen, evet, böyle sorularla başlıyor.
Bu çok önemli.
Ondan sonra yavaş yavaş iş alışverişe dönüyor. Ondan sonra da işte ikili ilişki bir bakıyoruz. Abi kardeş moduna girmiş. Yani bizdeki böyle işin açıkçası.
Doğru, doğru.
Bu da doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum ama
Ya aslında uzun dönemli ilişkiler için çok doğru abi mesela.
ben işte evet. Ben de öyle düşünüyorum ama yanlış da olabilir.
Çünkü neden şöyle düşün. Sadık bir müşteri düşün. Bu kişi kısıtlı bir bütçesi var.
Evet.
Sadece bir kişiden satın alacak. Kimden satın alacak? En çok güvendiği ve ısındığı kişiden.
Evet. Aynen öyle.
Yani o kişi senden bal almıyorsa bir bil ki fiyattan değil, o kadar parası yoktur.
Kesinlikle. Güven. Aynen. Aynen öyle.
Yani satın alacaksa mesela 5 kişi var. Havuz, aynı rakiplerinden düşün. Sen, X, Y, Z, Ahmet, Mehmet, Fatma, Ayşe. Burada kişinin diyelim ki 1000 birim parası var. 1000 birimi bir bal alacak. Hepinizde de bal var. Rakiplerinde de sende de. İşte burada o 1000 birimi bal için ayıracak, kimden alacağını karar verecek olan işte bu sosyal medyadaki güven.
Aynen öyle. Güven. Kesinlikle güven.
Olay bu.
Ya ben herkese diyorum ki yani bak üretime gelin, arıları gelin görün.
Ya bu
Ben size kıyafet giyeyim, neyi nasıl yapıyoruz anlatayım. Anladın mı? Tamamen bizdeki şeffaf yani. Her şeyle şeffaf. Her şeyi insanların istediği gibi yapmaya çalışıyorum yani. Bal sağarken de gösteriyorum, arı hasat ederken de, ürünleri hazırlarken de, paketlerken de.
evet.
Yani olabildiğince şeffaf olacaksak yani gerçekten bu işle alakalı olmamız gerekiyor. Çünkü gıda işi insanların şu an inanılmaz derece korktuğu, uzak durduğu, güvenemediği bir şey. Biz olabildiğince işte güven duygusunu oluşturabileceğimiz şeffaflıkta iş yapmaya çalışıyoruz.
Evet abi ya bir aslında gerçekten de markayı oluşturmak, büyütmek, bir çocuk büyütmek gibi.
Kesinlikle.
Mahireli bak bizle beraber büyüyor.
Kesinlikle. <laughs> Nil öyle.
<laughs> Mahireli'ye altın taktığım günü bak fotoğrafı duruyor ya. Buradan takipçilere söylüyorum. <laughs> Onu geri alacağız. <laughs> Ya olay bu.
İnşallah, inşallah.
Gerçekten de ben mutluyum çünkü bir haklı ilişkilerci olarak senin de potansiyel mevcut kitlenle etkileşime geçip onların nabzını tutmak benim çok hoşuma gidiyor.
Evet. Eyvallah.
Aslında bir mektepli olmasan da bir alaylısın. Bu huyun benim çok hoşuma gidiyor.
Kesinlikle. Benim de çok hoşuma gidiyor. Ben yani gerçekten arıcılığı okusaydım bu denli severek yapamazdım.
Belki bu kadar yapamazdım.
Ya imkansız yapamazdım ya, yapamazdım.
Güzel şimdi. Aslında bu haklı ilişkiler meselesi, iletişim meselesi de doğuştan geliyor. Bak sonradan kazanılmıyor.
Tabii canım, esnaf biz esnaflık diyoruz. Sen işte halkla ilişkiler uzmanlığın olduğu için öyle söylüyorsun.
Haklı ilişkiler, evet.
Bu esnaflık bir nasıl diyeyim ya doğuştan gelen bir beceri yani. Ne benim övünebileceğim bir şey, ne senin beni övebileceğin. Bu aslında yaratılıştan gelen bir şey yani.
Kesinlikle. Ya aslında genlerle de alakalı. Sonuçta doğduğumuzda anne babamızın, büyüklerimizin genlerini alıyoruz.
Genler alakalı. Aynen. Aynen.
Onlarda bir iletişim var ise 7 asır geriye gidebiliyor mesela bu gen kısmı.
Var ise var zaten. Aynen öyle. Aynen. Bizde o var ya, biz de insanlara onu yansıtmaya çalışıyoruz. Yaptığımız işi de işte içerisine katıyoruz. Bir böyle bir hamur bu. Bu hamuru yoğurarak dediğin gibi az önce işte bir bebeği büyütmek gibi işte o hamuru da büyütüyoruz, şekillendiriyoruz, insanlara sunuyoruz ve ortaya arışım çıkıyor işte.
Evet. Son olarak toparlamak gerekirse Ali abimle, Arışım'la 4 yıldır beraberiz. Sürekli bir hikayeye, sürekli bir güven oluşturmaya çalışıyoruz. Burada doğru bilgilendirmeyi beraber yapıyoruz. Ekipçe Ali abiyle çalışmakla çok mutluyum.
Biz de.
Arışım markasını Ülkemiz için daha katma değerli bir hale getirip ülke ekonomisine de hem doğrudan hem de dolaylı olarak katkıda bulunmamız gerekiyor.
İnşallah amacımız o yani. Hem de lokalde hem de lokal olarak ülke genelinde işte Marmara bölgesi mi diyeyim artık. Hani bu markalaşmada ilk önce lokalde tanınacaksın, sonra işte bölgende tanınacaksın, sonra ülkende tanınacaksın, sonra işte dünyada.
İşte Marmara, Anadolu, evet.
Aslında dünya küçük bir yer ama adımları yavaş yavaş atıyoruz. İnşallah yurt dışında da bir şeyler yapabilirsek, satabilirsek, Türkiye'nin değerli ürünlerini oralarda da insanlara tattırabilirsek bizim için çok büyük gurur.
Zaman işte. Ya her markanın hayali doğrudan yurt dışına satış yapabilmek.
Evet.
Neden? Kur farkından dolayı daha iyi getiri ama işte şöyle bir düşün abi, bir çocuk doğdu daha bir aylık.
Aynen öyle. İyi bir döviz oluyor. İşte iyi bir getiri oluyor ama işte kolay olmuyor.
Bu koşabiliyor mu?
Evet. Aynen.
Maalesef koşamıyor.
Kesinlikle.
Koşturmaya ittirsen düşer yere.
Düşer.
Bu böyle bir şey. Marka da bir çocuk gibidir.
Yavaş yavaş. İnşallah o da olacak günler gelecek.
Zaman işte biraz sabır gerekiyor.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumda daha iyi olur ve biz de daha iyi hareket ederiz.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim Ali abi.
Herkese selamlar.
Ortak Frekansta buluşmaya devam edelim. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Frekansta kal.